Kütahya'da depremzede ve özel çocuklar oluşturulan trafik pistinde eğlenerek öğrendi. Engelliler Haftası ve Trafik Haftası etkinlikleri Kurala Uyan Engel Tanımaz projesi uygulaması ile başladı.
Kemeri tak.
Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği organizesiyle Dumlupınar Spor Salonu'nda gerçekleştirilen programda özel çocuklara ve depremzede misafir çocuklara önce trafik bilgileri verildi, sonra sorular sorularak hediyeler takdim edildi. Engelliler Haftası ile vatandaşlarda farkındalık oluşturulmak istendiğini aktaran Vali Vekili Mustafa Güney, biz istiyoruz ki engelli vatandaşlarımız da sosyal hayatın içinde olsun, onlar da kuralları öğrensin diye konuştu.
Tabii toplumun en büyük problemi bizim belki de bunu söylemek lazım. Sadece trafik kuralına değil, kurallara uymamak. Yani engelsiz vatandaşlarımızın da bizim Türk milleti olarak en büyük eksikliğimiz budur. Maalesef kurala uymuyoruz. Kural varsa ihlal ediyoruz. Halbuki kurallar uygulanmak içindir. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Bu okul bitirmekten de olmuyor. Bir eğitimin verilmesi lazım. Sık sık tekrar edilmesi lazım. Engelli kardeşlerimiz de inşallah trafik eğitimini alacaklar. Çünkü onlar da biz istiyoruz ki sosyal hayatın içinde olsunlar. Eğer hayatın içindelerse ihtiyaçları olacak.
Engelli derneklerinin önemine değinen Belediye Başkanı Alim Işık, engellilerden gelen her isteği yerine getirmeye çalıştıklarını bildirdi.
Hepimiz bir engelli adayıyız. Yarın aynı durumda olabiliriz. Onlara engelsiz yaşamı hazırlamak yerel yönetici olarak tabii ki başta benim olmak üzere birlikte çalıştığım arkadaşlarım da sorumluluğunda. Onun için biz engelli kardeşlerimizden gelen talepleri en doğal haklar olarak görüyoruz ve elimizden gelen desteği de vermeye devam ediyoruz.
Özel çocukların hayatlarına dokunabilmek adına böyle bir programı gerçekleştirdiklerini anlatan dernek başkanı Nimet Sarıkaya, hediye edilen battaniyelerin dernek üyeleri tarafından yapıldığını söyledi.
Üretimini de yine bizler yapıyoruz, ailelerimiz yapıyor. Amacımız yine hepimiz bir arada olup sorunlarımızı ve başarılarımızı bir arada birbirimize aktarabilmek. Onun için bir atölye.